Merhaba yavrular. Bugünkü dersimiz akışkanların basıncı olmuş olacak. Suları ve suları derken sıvıları ve gazları akışkanlar basıncı altında inceleyeceğiz. Şimdi durgun sıvı basıncını incelemiştik. Akmakta olan, yani hareket halinde olan sıvıları incelemiş olacağız bu dersimizde. Şimdi bilmemiz gereken birinci ünlemi buraya yazdım zaten. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akma eğilimi gösterirler. Bunu unutmayacağız. Şimdi bir de Bernoulli ilkesi dediğimiz bir ilke var. Bu ilke nedir? Bu arada Bernoulli'nin hayat hikayesini okuyabilirsiniz. Çok keyifli bir kitap var. Önermiştim. Instagram sayfamızda bakarsanız orada görürsünüz. Bernoulli ile beraber birkaç bilim adamının daha kısacık hikayelerini anlatıyor. Güzel, keyifli bir kitap. Şimdi bakalım. Burada akışkanların hızlarının işte akmakta oldukları boru, yol her neyse bu kanalın kesit alanı, hız ve basıncı ile arasındaki ilişkiyi anlatan ilkeye biz ne diyoruz? Bernoulli prensibi diyoruz. Şimdi burada A1 kesit alanının, yani şu borunun buradaki kesit alanı buradakinden daha büyük olduğunu bence görüyorsunuz. A2 o da büyüktür A3 diyorum. Şimdi bir kere burada işte 500 bin tane su molekülü var diyelim. Aynı su molekülü aynı sürede buradan da geçecek, buradan da geçecek. Şimdi buradan geçmekle buradan geçmek aynı olursa bu boru ne yapar? Burada tıkanır. Tıkanma olmaması için, yani akışın gerçekleşmesi için buradaki suyun daha hızlı geçmesi lazım. Diyeceksin ki o halde hız tam tersidir. Kesit alanı ile hız ters orantılıdır ve asıl bilmemiz gereken nedir? Hızla basıncın ters orantılı olduğunu, yani hızın büyük olduğu yerde basınç en küçüktür. İşte Bernoulli prensibi bu. Diyor ki akışkanlığın hızının arttığı yerde basınçları küçülür. Bu Bernoulli'nin büyük bir denklemi var, uzun böyle. O denklem tabii ki bizim müfredatımızda yok. Bizim bilmemiz gereken sadece bu. Neymiş? Akışkanların basıncıyla hızlarının ters orantılı olduğunu unutmuyoruz. Evet. Şimdi burada bununla ilgili örnek vereceğim. Çünkü akışkan basıncı ile ilgili sorular genelde bu şekildeki örnekler üzerinden gidiyor. Gidip de size işlem yaptırmayacaklar. O bizim müfredatımızda yok. Şimdi bakalım ne yapıyoruz? Burada iki örnek aynı anda var aslında bir resimde. Birincisi şu. Bakın musluktan çıkan su ne yapacak? Aşağıya doğru indikçe enerji korunumundan hızlanacak. Yani şuradaki hızına sallıyorum şu anda. 2 ise buradaki hızı ne olmuş olacak? 10 olmuş olacak. Yani gittikçe hızlanıyor. Biraz önce ne dedik? Akışkanın hızı artıyorsa basıncı küçülür, kesit alanı da küçülür. Bakın buradaki kesit alanı büyük, buradaki kesit alanı küçük. O yüzden musluktan akan su gittikçe ne yapmış oluyor? Daralmış oluyor. Şimdi ikinci kısım ne? Bizim musluk burada olmasaydı bu kısmı görmeyin. Burası yoktu diyelim. Ne yapıyordu? Balonun her tarafından işte 76 santimetre civalık açık hava basıncı uygulanıyor. Her taraftan 76, tamam mı? Her taraftan 76. Şimdi ben ne yaptım? Buradaki suyu akıttığım zaman şurada bir Buradaki havayı hareketlendirmiş oldum. Havanın ortasından bir sıvı akıyor. Buradaki hava hareketlendi. Hava hareketlendiği zaman ne yapıyordu? Basınç küçülüyordu. Biraz önce söyledik. Yani buradaki basınç atıyorum artık 76 değil 70. Ne oldu şimdi? Bu taraftaki basınç büyük, bu taraftaki basınç küçük. Ne yaptı balon? Hop bu tarafa doğru, suya doğru yaklaşmış oldu. Bu birinci örneğimizdi. Şimdi buraya bakın. İki tane de bu şekilde içi boş meşrubat kutusu olmuş olsun. Ne yaptım? Bunlar birbirine bir belirli mesafede yakınlıkta duracak şekilde yerleştirdim. Elime bir tane pipet aldım. Şu pipet olsun. Tamam mı? Bu pipeti aldım. Tam bu ikisinin arasında tutuyorum. Tutuyorum ve hızlı bir şekilde üflüyorum buradan. Şimdi başlangıçta yine her taraftan 76 santimetre geliyordu açık hava basıncı. Her taraftan 76 idi. Ama ben ne yaptım? Buradaki havayı üfledim hızlı bir şekilde. Buradaki havayı hareketlendirdim. Aradaki havayı. Aradaki havayı hareketlendirdiğim zaman burası ne oldu? Atıyorum 60 oldu. Ne yaptı şimdi? Kutuların ortasındaki hava küçük, yanlardaki hava büyük. Hop, kutular birbirlerine yaklaşmış oluyor. Bunu evde deneyebilirsiniz. Çok kolay bir deney. Tamam mı? Bunu görmüş olduk. Devam edelim. Bu aynı mantık şeyde de var. Mesela küçük araçlar kamyonların yanından geçerken o tarafa doğru çekildiğini hissederler. Bu da aynı şekilde, çünkü iki arabanın arasındaki hız hareket fazla olduğu için basınç küçülmüş oluyor. Kamyon tabii cüssesi ağır olduğu için çok hareket edemiyor ama araba kamyona doğru yaklaşmış oluyor. O sırada direksiyon hakimiyeti panik olup kaybedip kazalara sebep vermemek gerekiyor. Bakalım şimdi buraya. Bu da zaten klasiktir. Uçak kanadının kesit alanını görüyorsunuz. Şimdi buradan arkadaşlarınızla gezdiğinizi düşünün. Hep her biriniz birer tane molekülsünüz, hava molekülü. Arkadaşlarınızla yürüyorsunuz. Önünüze böyle bir engel çıktı. Diyorsunuz ki işte üçünüz o taraftan gidelim, üçümüz bu taraftan gidelim. Tam aynı anda bu tarafa gelmiş olalım. Ne oldu? Buradaki elemanların yolu uzun, buradaki elemanların yolu kısa. Ne yapacak? Buradakilerin hızlı, buradakilerin yavaş hareket etmesi lazım. Yani V1 hızının V2 hızından büyük olması lazım. V1 daha büyükse, V2 daha küçükse ne yapmış olacak? Yukarıdaki basınç daha küçük, atıyorum 60. Aşağıdaki basınç daha büyük, atıyorum 70 olacak. Dolayısıyla uçağın havada kalması ne yapmış oluyorsunuz? Desteklemiş oluyorsunuz. Bu kanadın tersi bir de yarış arabalarının sırtına yapıştırılır ki arabalar hızlandıkça savrulmasın, tam tersi yere yapıştırsın arabayı, savrulma riskini azaltmak için. Şimdi böyle bir olayımız. Bunu haberlerde bazen çok şiddetli rüzgarların estiği zamanlarda rastlayabiliyorsunuz. Ne yapıyor şimdi? Evin içinde şurada bir basınç var. Burada bir sabit bir gaz basıncı var. Dışarıda da vardı normalde. İşte 76 idi diyelim. Hatta camı açık havalandırdık. Burası 76 idi. Böyle mutlu mutlu duruyorlardı. Şimdi o kadar şiddetli bir rüzgar esti ki diyelim. Buradaki basınç oldu 50. Ne yapıyor otomatikmen? Çatı hop kağıt gibi soyulup uçabiliyor. Çünkü içteki basınç büyük, dıştaki basıncı çok çok küçükmüş oldu. Bu da yine günlük hayattan bir örnekti. Devam edelim. Buraya bakalım.
Helikoptere bakalım. Şimdi ne yaptı? Yerde dururken işte yerden de 76 uygulanıyor, yukarıdan da 76 uygulanıyor. Ne yaptı? Pervaneleri döndürüyorsunuz. Buradaki havayı hareketlendirdiniz. Buradaki hava hareketlendi. Artık 76 değil. Yukarıdan uygulanan atıyorum 60. Aşağıdan 76, yukarıdan 60. Ne yapmış oldunuz? Aşağıdan uygulanan basınç helikopterin havalanmasına yardımcı olmuş oldu. Tamam. Şimdi basıncın, akışkan basıncının nasıl değiştiğini gözlemledik. Bir de bunun hal değişiminin etkisinden konuşmak istiyorum. Çünkü bu önemli. Yorum sorularında yine önümüze çıkabilme ihtimali olan bilgilerden bir tanesi. Şimdi hal değişiminin erime ve kaynama noktasına etkisi farklı. Önce kaynama, kolay olandan bahsedelim. Biliyorsunuz ki kaynama işte iç basınç dış basınç eşit olduğu zaman ne yapıyor? Kaynama, fokurdama olayı gerçekleşmiş oluyor. Şimdi siz basıncı artırırsanız o içteki basıncın ona ulaşması zorlaşacak. Dolayısıyla ne yapacak? Kaynama noktası yükselmiş olacak. Daha yüksek bir sıcaklıkta kaynayacak. Düdüklü tencerelerin mantığı budur çocuklar. Bunu daha önce de sordular, haberiniz olsun. Nedir düdüklü tencerelerin mantığı? Şudur. Şöyle yapalım. Şimdi burada, şurada normalde ağzı açık bir tencerede kaynayan yemek buradan buharlaşan her bir molekül uçup gittiği için dışarıdan uygulanan basınç arttırmıyorsunuz. Normal. Buna ulaşmak daha kolay. Dolayısıyla atıyorum bu 100 santigrat derecede kaynasın bu yemek, bu kuru fasulye 100'de kaynasın. Ama düdüklü tencerede zaten buralar biliyorsunuz vakumlu bir kapağı var. Buradan buharlaşan su molekülleri diyeyim dışarıya çıkamıyor. Burada birikiyor. Ne yaptı? Biriktikçe buradaki basıncı artırdınız. Yani su yüzeyine yapılan basıncı artırıyorsunuz. Dolayısıyla sizin ona ulaşmanız zorlaşıyor. Buradaki su atıyorum 110 derecede kaynamış oluyor. Yani yüzde kaynamak yerine 110'da kaynayınca daha kısa sürede ve daha lezzetli pişme olayı gerçekleşiyor. Düdüklü tencerelerde bir de şöyle bir olay var. Onu da söyleyelim. Bunun ne yapmanız lazım? İçindeki havayı boşaltmanız lazım, soğumasını beklemeniz lazım. Çünkü buradaki basınç o kadar büyük ki eğer siz bunu vakti saatinden önce açarsanız bu kapak fırlar. Allah korusun yanıklar da olur. Hani evin kirlenmesine bomba gibi patlıyor yani. Duymuşsunuzdur mutlaka düdüklü tencere kazalarını. Yeni nesil tencerelerde bunu çok yaşamıyoruz. Daha farklı önlemleri var. Ama bu tarz olaylar benim hatırlıyorum yani çocukluk zamanında çok fazla duyuyorduk. Evet, şimdi buraya bakalım. Erime olayı önemli. Donarken hacmi artan maddeler ne? En kolayı su. Su donarken hacmi artıyor. Çocuklar öz kütle neydi? M bölü V'ydi. Hacmi artan bir maddenin kütlesi değişmediği için öz kütlesi azalır. Yani bir bardak suyu bir bardak buza dönüştürdüğünüzde kütlesi değişmedi ama hacmi arttı. O yüzden öz kütlesi buzun sudan daha küçüktür. O yüzden buz suyun üzerinde yüzer. Eğer su donarken hacmi büyüyen bir madde olmasaydı Buz suyun üzerinde yüzmezdi. Su dipten donmaya başlardı. Yukarıdan donmaya başlamazdı. O yüzden su, bizmut ve antimon diyorum ama biz zaten onları kullanmıyoruz. Sadece suyu kullanıyoruz. Suyu unutmayın. Su donarken hacim büyüyen bir maddedir. Dolayısıyla öz kütlesi küçülür donduğu sırada. Donarken hacmi artan maddelerde basınç artışı donma noktasını düşürür, erimeyi kolaylaştırır. Şöyle yazalım. Erimeyi kolaylaştırır. Nasıl? İşte kar yağdı diyelim. Çok böyle arabaların geçmediği bir yerdesiniz. Böyle burası komple kar. Mahalledeki çocuklar burada kar topu oynadı. Bütün karları çiğnediler. Hepsini çiğnediler. Ama buraya kimse basmadı. Ne oldu şimdi? Bu karlar ertesi gün azıcık güneş görse hemen erimeye başlıyor. Ama buradakiler günlerce kalabiliyor. Şimdi neden? Çünkü üzerine bastıkça basınç artırıyorsunuz buradaki. İşte hava sıcaklığı atıyorum -1 santigrat derece olsun. Şimdi normalde buz 0 santigrat derecede erir. -1'deyken siz bunun üzerine basınç uygularsanız ne olacak? Diyecek ki buz, aa diyecek erime noktası düştü ya da donma noktası. Biliyorsunuz donma noktası, erime noktası aynı şey. Birbirlerine eşitler. Buz diyor ki erime noktası düştü, ben işte -2'de eriyeceğim. Hava sıcaklığı -1, o zaman benim çoktan erimiş olmam lazım deyip hop ne yapıyor burada? Erime olayını başlatmış oluyor. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Donma noktası hacmi artan maddeler için basıncı arttırdığınızda düşüyor. Yani erime işlemi daha kolay gerçekleşiyor. Hemen kar örneğini aklınıza getirirseniz çok rahat yorumlarsınız burada. Bir tane örnek, bunu böyle verirler size. Mesela burada neler olur diye ben uzun uzun yazmaya üşendim, böyle yazdım. Neler oluyor bakalım. Şimdi bunu basamak basamak böyle size yeni nesil soru diye hazırlarken anlatacağız. Diyeceğiz ki yarım paragraf yazacağız. İşte burada üstü açık bir L borusu var. Su, civa ya da su olsun, hatta civa zor, su olsun. Suyun içine daldırmışım. Suyun içine daldırdığım için burada işte burası açık, su seviyeleri eşit olmaktadır. Bir süre sonra işte K pipetiyle gelip L'nin üzerinden üfledim. Üfledikten sonra buradan suyun yükseldiği ve hatta püskürdüğü gözlenmektedir. Bu olay aşağıdakilerden hangisi açıklanır ya da işte hangisi doğrudur gibi soru kökünü değiştirebiliriz. Nedir şimdi olay, bir bakalım. Başlangıçta burası açıktı. Buradan da P0 uygulanıyordu. Buradan da P0 uygulanıyordu. Dolayısıyla su seviyeleri eşitti. Ama ben buradan bu pipetle buradan üflediğimde şuradaki havayı ne yaptım? Hareketlendirdim. Yani buradan 76 uygulanıyorsa artık buradan 76 uygulanmıyor. Atıyorum 60 uygulanıyor. Şimdi burada 76 uygulanıyor, burada 60 uygulanıyorsa sıvılar biliyorsunuz kendileri uygulanan basıncı aynen iletirler. Buradaki 76, buradaki 60, bunların birbirlerinin farklı olduğundan su haber verdi.
Akışkan olan suda basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akma eğiliminde olduğu için boruda yükseliyor. Yeteri kadar yükselirse püskürme olayı bile gerçekleşiyor. Olay bu. Buna göre işte bu olay aşağıdakilerden hangisi ilişkilidir der. Bu anlattığım maddeleri maddeleyip doğrudur, yanlıştır diyebilir. Ya da işte aşağıdakilerden hangisi doğrudur der. Aşağıdakilerden hangisi bu olayla ilişkilidir der. Bu anlattıklarımı maddeleyip sorabilirler. Bir örnek olsun diye bunu buraya yazmış oldum. Bir sonraki derste görüşmek üzere yavrular. Hoşça kalın.